Merhaba, hoş geldiniz. Dünyamızda binlerce hayvan türü yaşar. Her hayvanın kendine has görünüm ve özellikleri vardır. Bazı hayvan türleri çok popülerdir ve onları bilmeyen, duymayan yoktur. Bazı hayvan türlerinin ise adını bile çoğu kişi duymamıştır. Bu videoda sizlere anlatacağım şeker planörü bu tip bir hayvan. Peki şeker planörü nedir? Özellikleri nelerdir? Gelin hep birlikte videoda şeker planörü adındaki hayvanı yakından tanıyalım. İyi seyirler. Öncelikle şeker planörü bir hayvan için oldukça tuhaf bir isim. Peki bu hayvana neden şeker planörü deniyor? Bunun sebebi hayvanın tatlı yiyecekleri çok sevmesi ve havada süzülebilme yeteneğinin olmasıdır. Şeker planörü bir kuş türü değil ve kanatları yok. Fakat havada süzülebiliyor. Şeker planörü küçük keseli bir memeli türüdür. Bu hayvan Okyanusya kıtasında Avustralya, Papua Yeni Gine ve çevresindeki adalarda yaşar. Yaşam alanı ağaçlık bölgelerdir. Şeker planörü hava kararıp gece olduğunda aktif olur. Gündüzleri ise ağaç kavuklarında dinlenerek zamanını geçirir. Şeker planörü boyut ve ağırlık olarak küçük ve hafif bir canlıdır. Ortalama 24-30 cm uzunluğunda ve 100-150 gram ağırlığındadır. Kuyruğunun uzunluğu vücudunun uzunluğunun yarısı kadardır. Hayvanın kuyruğu uzun tüylüdür ve hayvanın dengede durmasına yardımcı olur. Kısa ve güçlü bacakları vardır. Sahip olduğu bacaklarla ağaçlara kolayca tırmanabilir. Dikkat çekici büyük gözleri geceleri karanlıkta aktif olmasına uygun şekilde gelişmiştir. Şeker planörünün en dikkat çekici özelliği havada süzülebilmesidir. Hayvanın yan taraflarında patagium adı verilen deri zarları vardır. Bu zarlar koltuk altından ayak bileklerine kadar uzanır. Böylece ağaçtan atladığında uçabilir, süzülebilir ve uzun mesafe gidebilir. Hafif olması onun havada daha uzun süre kalmasına yardımcı olur. Şeker planörleri sosyal hayvanlardır ve genellikle gruplar halinde yaşarlar. Çeşitli sesler çıkararak gruptaki diğer üyeler ile iletişim kurarlar. Şeker planörü tatlı yiyecekleri çok sever. Besinleri arasında meyve, böcek, ağaç öz suyu gibi yiyecekler vardır. Tatlı, sevimli, minik şeker planörleri doğal ortamda ortalama 9-12 yıl yaşar. Evet, şeker planörü kısaca böyle bir hayvan. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, görüş ve düşüncelerinizi yorumlarda yazmayı unutmayın. Ayrıca yeni videolara yakından ulaşmak isterseniz kanalıma abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.